Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir model anlatımını yapacağım arkadaşlar. Model şu an elimde yoktur. Hep beraber öreceğiz. Şişimin üstüne 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek aldım. Hemen birinci sırada modelimi kuracağım. Bunun altında herhangi bir lastik modeli kurabilirsiniz arkadaşlar. Birinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek şişimin üstüne aldım. İpimi arkaya atıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar şişimi öne, ipimi öne getirdim. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek şişimin üstüne aldım. 2 ilmeğimi ters olarak öreceğim. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızda yazmayı unutmayın. Arka sıraya geçtim. Baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya attım kendime doğru. Örmediğim 5 ilmeği ters öreceğim. Örmediğim 5 ilmeği kendime doğru ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Bir ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5 kendime doğru ördüm. Bir ilmeğim de düz tarafta düzdü, onu da öreceğim. Arkada ilmeklerim hepsi ters olacak şekilde örüyorum arkadaşlar. Son iki ilmeğimi de düz öreceğim. Baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği şişin üstüne aldım. 6. ilmeğimi öreceğim.
Ördüm. İpi kendime doğru getiriyorum. 1 2 3 4 5 ilmeği şişin üstüne aldım. Son iki ilmeğimi ters olarak öreceğim. Bunlar bizim kenar ilmeklerimizdir. Ters tarafa döndüm. Ters tarafta kenar iki ilmeği ters örüyorum. İpi kendime doğru getirdim. Kalan ilmekleri hepsini, kenar ilmeği ters diyorum arkadaşlar. Yani düzden ters oluyor. Ben de ters diyorum. Kenar ilmekleri ters tarafta, ikisini düz örüyoruz. Bunu herhalde alt sırada da öyle söyledim. Kenar ilmekleri ters, düz tarafta terstir. Şimdi tüm ilmeklerimi kendime doğru öreceğim. Döndürdüm. Ön yüze geldim. Üçüncü sıramdayım arkadaşlar. Üçüncü sıra tekrar baştaki iki ilmeği ters örüyorum. Yani düz tarafta terstir. 5 ilmeği şişin üstüne aldım. İpi arkaya attım. İlmeğimi ördüm. Tekrar ipimi öne attım. 1 2 3 4 5 ilmeğimi şişin üstüne aldım. Son iki ilmeğimi ördüm. Yine ters taraftayım. İki ilmeğimi düz ördüm. Kalan ilmeklerimi kendime doğru öreceğim. Şişlerim masaya değiyor arkadaşlar. Ses çıkartıyorlar. Kısa şiş de kullandım, yine de değiyorlar. 3 sıra oldu. Benim 3 tane burada ipim var. 1 2 3. Şimdi artık modeli değiştireceğim arkadaşlar. Baştaki iki ilmeği yine ters öreceğim. İpimi arkaya attım. 1 2 ilmek ördüm. Düz ördüm. Arkadan alt ipimi, bu üstteki iki ipi değil, alt ipimi aldım.
Ortadaki ilmekle beraber örüyorum. 5 ilmekti ya, 2 tane burada kalıyor, 2 tane bu tarafta. 1 2, bu ortadaki ilmekle beraber 3 4 5. Bu sefer bu tarafta 5 tane düz ilmeğim oldu. Tekrar bir tane ilmekle bıraktım. İpleri toplayacağım. Bir tane aldım. Düz olarak ördüm. Kenardaki iki ters ilmeğim de ters olarak, aslında bunlar bir ilmek daha iyidir, daha idealdir. Kenarda iki ilmek ördüm. Bir ilmek daha idealdir. Misinalı şişimi örgümün üstüne aldım arkadaşlar. Diğer şekilde beni çok zorladı. Sürekli masaya değiyor. Ters tarafı hepsini ters öreceğim. Son iki ilmek hariç. Siz bunu bir ilmek, iki kenarda da birer ilmek kullanın. Ön yüze geldim. Yine bir, iki ilmek düz örüyorum. Üstteki değil, bir alttakini tekrar alıyorum. Şişimin üstüne aldım. İlmekle beraber ördüm. Bu ortada, bu bizim yine bu orta ilmeğimiz oldu. Orta ilmeği yine en alt sıradakini önce aldım. Bu sefer de ikinciyi alıyorum arkadaşlar. Beraber ördüm, bitirdim. Ters tarafı da ters olarak öreceğim. Ön yüze geldim. Ön yüzde son bir sıram kaldı.
Yine iki tane düz örüyorum. Son bir ipim kaldı. Bu sefer de bu en üsttür. Bunu alacağım. İlmeğimle beraber öreceğim. Bıraktım ipler. Bu şekilde bitti arkadaşlar. Ortadaki 5 tane düz ilmeğim var. Onları da öreceğim. İpimi aldım. Son ipimi ördüm. Modelim de ortaya çıktı. Bu modeli her şeyde kullanabilirsiniz. Ben genelde ilk önce kalın iplerde deniyorum. Sonra Alize'de de kullanıyorum arkadaşlar modellerimi. Birinci modelim bitti. Çok güzel, çok şahane bir modeldir arkadaşlar. İkinciyi de yerini kuracağım artık. Tam detaylı olarak izlediğiniz zaman yerleri nasıl değiştireceğinizi anlayacaksınız. Diğer sırada da anlatayım, yetiyor. Artık birinci modelim bitti. İkinci modelde iki ilmek ters ilmeğim var. Bunları hep sonuna kadar yürüteceğiz arkadaşlar. Burada iki tane düz ilmek var. Pardon. Bu iki tane burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek var arkadaşlar. Modelimi bu sefer burada kuracağım. 1 Bunu da öreceğim. Bununla beraber fazla olacak. İpimi kendime doğru getirdim. 3 tane düzümü ördüm. İpi kendime doğru getirdim. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi şişin üstüne aldım. İpimi arkaya attım. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Yani eğer modelimiz büyükse bu tarafta da, o yüzden biraz kafam karıştı. Bu tarafta da model olacak. Bu tarafta da 5 tane ilmek olacaklar arkadaşlar. Bu şekilde biraz durdum. Kafam karıştı biraz. Ben bir iki modelin üstünde kurdum. Bu sefer bir model girdi.
Örgünüz çok olursa bu tarafta bir model olacak, bu tarafta bir model olacak. Ters tarafta iki kenar ilmeği düz öreceğim. Kalan ilmekleri hepsini ters örüyorum. Aynı şekilde modelimi öreceğim. Altta yaptığım gibi. Yine ipimi öne getiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi şişimin üstüne alıyorum. İpimi arkaya attım. Bu ikisi bizim bu orta ilmeklerimiz olacaktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım düzgün anlatmışımdır. Umarım anlaşılmıştır. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.